Paco abi. Oo abi kendine gelmişsin bakıyorum. Ya hiç sorma, yavaşlattı Ali beni ya. Abi ne yapıyoruz? Normal anlatımlarla izliyoruz şimdi o soruları. Haydi izleyelim. Evet arkadaşlar, merhaba güzel insanlar. Zamana karşı yarıştığımız videoları çekmeye başlamıştık. Umarım eğlenirsiniz, umarım e, benimle yarışırsınız. Şimdilerde birazcık e, nasıl diyeyim size, hmm, size o mantığı alıştırma e, ile alakalı yapıyoruz. Normalde bu benim çok girmek istemediğim bir yerdi. Ama ve lakin e, sanki bu taraftan biraz daha size ulaşabileceğim gibi bir şey çıktı. Birazcık show business, show yapıyoruz yani anlayacağınız. Şimdi size apartmanlar sorusunu anlatıyor olacağım. Ee, hızlı videosunu da görürsünüz zaten. Ama öncesinde sorunun anlatımını izlemenizde de fayda var. Bunu nasıl paylaşacağımıza biz bakarız sonrasında. Şimdi bu birden altıya bir apartman. Soruları Grandmaster, Grandmaster Puzzles'tan aldık. Linkler video anlatımında var. Soruyu yapan Grant Logical temasıyla yapmış. Birden altıya her satırda birden altıya sayı rakamlarınız olacak. Birden altıya. Tamam, güzel. Burada sayılar, yani bizim birden altıya sayılarımız apartmanlarla ifade edilmiş. Bunun anlamı ne? bir, bir katlı apartman, iki, iki katlı apartman, üç, üç katlı apartman, dört, işte dört katlı apartman. Burada sıkıntı var mı? Yok. Şimdi şey gibi düşünün. Ee, dışarıdaki ipuçları da o yönden bakıldığında görülen toplam apartman sayısını söylüyor. Bu ne demek? Burada oturan biri sola doğru baktığında bu satırda beş tane apartmanı görüyor. Buradaki biri aşağıdan yukarıya doğru baktığında dört tane görüyor. Aynı şekilde buradaki de bu yönde baktığında dört tane görüyor. Bu taraftaki baktığında bu sütunda dört tane apartman görmesi lazım. Mesela buradaki baktığında altı tane görüyor. Bunun anlamı ne? Birden altıya bütün apartmanları görmesi lazım. Birden altıya apartmanların tamamını görmesi için buraya koyacağım sayıların arasında böyle bir ilişki olmalı. Neden? Şöyle düşünün. Siz buradasınız. Önünüzde bir üç katlı apartman var. Bu tarafa baktığınız zaman arkada kalan iki katlı ya da bir katlı apartmanı görebilir misiniz? Mümkün değil, göremezsiniz. Aynı düzlemde olduğunuzu farz edin. O zaman altının olduğu yerdeki sayıları ben bir, iki, üç, dört, beş, altı diye yerleştirmek zorundayım. altı ile işiniz bitti. altıdan sonra en kıymetli ipuçları beş olan ipuçları. Neden? Buradakiler de bir taneyi göremiyor ama diğer kalan her şeyi görüyor. Mesela buraya baktığınız zaman biri göremeyecek. Niye? En ilk gördüğü apartman iki katlı apartman. Bir hemen sonrasında olabilir, bambaşka bir yerde de olabilir. Ama şöyle olmalı buradaki sıra. üç, dört, beş, altı. altı burada olamaz. altı burada olursa bu adam maksimum iki tane görebilir. Demek ki altı sağda olmalı. beş sağda olursa, yani hemen dördün önünde olursa burayı görebilir, beşi görebilir, sonraki altıyı görebilir ama dört tane görme imkanı yok. Maksimum beş tane görebilir. O zaman beş burada, dört burada, üç burada. Demek ki bir de buradaymış. Bunu yaptım.
Ee, apartman çöze çöze zaten alışırsınız bunlara. beş gördüğünüz zaman ilk hücresi bir ya da iki olmalı. Neden? Çünkü üç ile başlarsa üç, dört, beş, altı maksimum dört tane görebilir. Demek ki bunun hücresi ilk, ilk karesine yer alan apartmanın büyüklüğü ya bir olmalı ya iki olmalı. Buradan bir şey çıkar mı? Çıkabilir. Neden? Ee, beş şu ikisinden birinde ama benim bu sorunun hızlı çözümünde gittiğim yer şu dört ile olan yerdi. Neden? Çünkü dört altı katlı, altı katlı apartmanı son üç tanesinden birinde bulundurmalı. Lakin burada bulunduramaz. Neden? Şuradaki biri görmüyor. Bunu görür, bunu görür. En, en fazla üç tane görebilir. Demek ki altı şu ikisinden bir tanesinde. altı burada olduğu için altı burada da olmaz. Burada olmalı. dört bunu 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 hepsini görmeli. O zaman ilişki böyle olmalı. İlk bakın ilişki böyleyse burada bir sayı var. O sayıdan büyük başka bir sayı var. O sayıdan büyük başka bir sayı var. Geriye kalan sayılarınız da iki, üç, dört, beş. Burası dört olamaz. Çünkü burada bir dört var. Burası üç de olamaz. üçten küçük iki tane sayı olması lazım. Ama o sütunda zaten bir çıktığı için olmaz. Demek ki burası beş olmalı. beşten küçük üç olamaz. iki de olamaz çünkü bu ilk sayı da ikiden daha küçük olmalı. O zaman burası dört. Geriye kalan sayılar iki, üç, iki, üç. dörtte de işiniz bitti. Sonra neyi yaptım? Şuraya baktım. En alt satırda bir tane dört olmalı. dördün önünde olamaz. dördün önünde olursa dört olur, beş olur, altı olur. Maksimum üç tane görebilir. Şurada da bir dört var. Olmaz. Demek ki dört burada. O zaman beş burada. beş dört katlı apartmanı göremiyor çünkü beşin arkasında kalmış. O zaman geriye kalan her şeyi görmeli. Geriye kalan her şeyi görecekse eğer bu şekilde dizilmek zorundalar. Burası iki ise o zaman burası üç oldu. Şimdi neye kaldım? Bakın kullanmadığım bu var, bu var. Şu iki tanesi var. Şu dörde baktım. üçü görüyorsa üç, dört, beş, altı olmalı. beşi görmesi için altı beşin önünde olamaz. Demek ki altı beşin arkasında olmalı. dört ya burada olacak olamaz. Burada olacak olamaz. O zaman dört burada olmalı. Demek ki buraya bir, iki, bir, iki kaldı. Bu dörtte de işim bitti. İlk satıra baktım. Geriye kalan sayılar dört, beş, iki. Burada var dört, beş var. Demek ki burası kesinlikle iki olmalı. Buralara da ne kaldı? dört, beş. Burada bir dört var. O zaman burası beş. O zaman burası dört. Şimdi zaten üçünüzün işi bitti. iki, dört bir de altıyı görecek. altı şu ikisinden birinde bu alt, burada olamayacağından dolayı. Bu da bitti. Tek kullanacağım şey artık bu. Bu sütunda beş nerede? Bakın burada değil, burada değil, burada. Şimdi bu dört olan biri görüyor, beşi görüyor, altıyı görüyor. üç tane gördü. Geriye kalanlar iki, üç. Ben bunları iki, üç diye koyarsam bu beş tane görür. Demek ki bunlar üç, iki diye dizilmeli. Bununla da işim bitti. Burası iki ise burası bir, burası iki. Bu satırda eksik olan rakamlar bir, altı. Burada eksik olan rakamlar üç, altı. üç burada var. Demek ki üç burada, altı burada, altı burada, bir burada. Burada eksik olan rakamlar bir, iki. O zaman bir burada, iki burada. iki, iki tane görmüş mü? Aynen görmüş. Çok yavaş anlatmıyorum. Çok yavaş anlattım. on beş dakikalık, on altı dakikalık videolarda vardı. Bunlar hızlı anlatımın, hızlı çözümün hızlı anlatımları. Umarım anlatabilmişimdir.